Ülkemiz çözüm süreci diye eşkıyalara bırakın silahı denildi. on yıllıktı o da. Tam on yıllıktı ve onlar silahları daha da topladılar. Ülkemiz onların üzerine yürüdü. Ülkemizde eşkıyanın kökü kazıldı. Şimdi Kuzey Irak taraflarında var. İnşallah Rabbim ülkemize güçlü bir kuvvet nasip eylesin. Dün akşam oralara taarruz etti. Ülkemiz orayla uğraşıyor. E halbuki Gazze'de büyük felaket var. Oradaki elli altmış bin eşkıyanın kökü kazılmazsa eskaza şu anda Gazze'ye doğru misal yani ülkemiz oraya bir taarruz gerçekleştirse elli altmış bin kişi arkadan saldırır. Bunlar İsrail'den daha alçak. Allah teröristleri ve taraftarını kahru perişan eylesin. Yahudiden evvel Allah onları kahru perişan eylesin. Onları ayakta tutan onlar, Amerika'yı ayakta tutan onlar. Meseleleri iyi görmek lazım. Acayip bir şey. İçerideki hain dışarıdan daha beter yani. İçeridekiler mazlumlara terörist diyor. Ya Allah aşkına bu adamlar yetmiş seksen yıl. Ya sen bir yerde yaşıyorsun. Adam bin dönümlük memleketin var. Uçsuz bucaksız arazilerin var. Eşkıya gelmiş sıkıştırmış sıkıştırmış sıkıştırmış. Seni koca memleketin beş dönüm arazi içerisinde sıkışmışsın. Beş dönüm böyle sıkışmışsın. Etrafını duvarla çevirmiş. Dışarıya da çıkamıyorsun. Bir hava alayım diyorsun, alamıyorsun. Dünyanın hiçbir tarafına göndermiyor. Gözünün önündeki Kudüs'e gidemiyor. elli yıldır adam oradan bakıyor. Yüksekten baksa Kudüs'ü görecek. Adam götürmüyor. Etrafı çevrilmiş. Buradan gidiyorsun şöyle, yani abartmıyorum, gidenleriniz var. on kilometre gidiyorsun. Demir parmaklıklar böyle. Adam seni indiriyor. Diyor ki hanımın diyor oradan demir parmaklıklardan geçecek. Onu arıyorlar orada. Ondan sonra sen geçiyorsun. Yarım saat bekletiyor seni orada. Etrafını çevirmiş duvarlarla, öyle bir barikatlar kurmuş. Saat altıda diyor buraya girebilirsin diyor. Kendi evine. altıyı on geçe giremiyor adam. Çoluk çocuk içeride, kendisi arabada kalıyor veya dışarıda kalıyor falan. elli sene, altmış sene, yetmiş sene. Hayat böyle. Çok özetin özeti binde biri yani bunlar. Ya böyle bir şey dünyada hiçbir yerde yok ya. Yani adam zulümden, intikamdan vazgeçmiyor. Adamlar feveran ediyor ya yeter artık diyor. Diyor ki bunlar terörist diyor. Çok da böyle neyse ismini vermeyeyim ya. Güya bu taraftan görülen bir adam da onları eleştiriyor vesaire. Allah mazlum hakkında laf söyleyenleri, zalimleri Allah onlara musallat etsin. İnim inim geberip gitsinler inşallah. Kanıma dokunuyor ya. Ya kanıma dokunuyor. Yani adam gelecek eşkıya, iş yerini basacak. Ondan sonra sen ne yapıyorsun diye adam feveran edecek. Teröristlik yapma. E bu adam eşkıya beni öldürmeye çalışıyor ya. Yani ben böyle elimi tutup da ölümümü mü bekleyeyim yani? Öyle diyor. O adam medeni, senin yaşam hakkın yok demeye getiriyor. Artık nasıl bir mantıksa bu. Nasıl bir mantıksa. Adam gelmiş benim altınlarımı çalıyor. Orada bir şey demeyeceksin ona. Adam evimi barkımı yok ediyor, mahvediyor, perişan ediyor. Ondan sonra ne yapıyorsun denildiği zaman teröristlik yapma. Kurban olduğum Allah'ım ya. Mazluma bunu söyleyenleri Allah menfur bir şekilde mahvu perişan eylesin ya. Bu nasıl bir iştir? Nasıl bir vicdandır? Yani bir İslam'dan bahsetmiyorum. Müslümanlıktan bahsetmiyorum. Nasıl bir insan bu ya? Nasıl bir insan bu ya? Bunun kanı nerede? Damarı nerede? İnsanlığı nerede? İnsan değil bunlar ya. Allah mazlum hakkında böyle menfur laf söyleyenleri kendilerine iade etsin inşallah. Meyus bir şekilde Mevla Celle Celaluhu yuvasından da çoluk çocuğundan da zalimleri Allah onlara musallat etsin.
Ne diyeyim başka ya? Kanıma dokun. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hiçbir dünyadan haberin yok senin. Kendime malik olamıyorum. Bu kadar olabilir mi ya? İnsan insan. Gözünün önündeki bir arkadaşın tard ediliyor, dövülüyor, mahvediliyor. Yaşlı bir nene, neneyi dövüyorlar. Beş tane adam. E sen de elli kişisin, burada uzaktan seyrediyorsun. O nene diyor ki ne yapıyorsunuz? O nene terörist. Dedeye çullanmış üç beş tane kendini bilmez. Bahsettiğim bir siyonizma. Bütün İslam alemi bunlar terörist. Ne oluyor ya? Ne oluyor Allah aşkına? Kendine gel ya. Şu anda iman tazeleniyor, iman. Ve bütün küffar-ı aleme Mevla Celle Celaluhu insan değilsiniz diye bunlara alınlarına Dabbetül Arz çıktığında herkesin alnına Müslüman ve gavur mührünü vuracak. Şu anda tam Dabbetül Arz'a benziyor mesele. Yani gavurların da alnına tam bir gavurluk mührü vuruluyor yani. Onların da insan olanları bağırıp çağırıyor, elini kana buluyor. Yapma diyor ya, katil oluyorsunuz. Gavur insafa geliyor. Müslümanım diyen adam gavur oluyor, daha beter oluyor. Gavur insaf ediyor. Kadın çoluk çocuk öldürülmez diyor. Bir iki tarafta Müslümanım veyahut da İslam ülkesinde görülen adam gavurdan beter oluyor. Ayrılıyor şu anda, ayrılıyor, netleşiyor işler. Adama gavur demekle bakıyorsun, adam insafa geliyor, Müslüman oluyor, cennete gidiyor ki Allah cenneti nasip eylesin. Bir iki tarafta da mazluma katil şunu bunu diyor. O da gavur olarak geberir inşallah. Duygularıma hakim olamıyorum ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Gavur insafa gelmiş, Müslümanım diyen adam hala zalimleri, katilleri savunuyor. Oradaki mazlumlara, kadın, çoluk çocuğa terörist diyor. Diyebilirsin arkadaşım ya. Diyebilirsin. Etme bulma dünyası. Mevla mühlet veriyor ama bu mühlet inşallah dolmuştur yani. İnşallah dolmuştur yani. sekiz milyarlık insanlık imtihandan geçiyor şu anda. Net olarak konuşuyorum. İman ehli de ayıklanıyor. İman ehliyim görünen gavurlar da ortaya çıkıyor. Müslüman görüntüsünde içi sadist ruhlu, gavur ruhlu, zalimi seven, gavuru seven bir yapı ortaya çıkıyor. Gavurun içerisinde de merhametler ortaya çıkıyor. Gavurun içerisinde merhametlere Allah iman nasip eylesin. Müslüman görünümlü sadistlere de Allah cehennemin dibini göstersin inşallah. Net. Başka bir şey demiyorum yani. Kimse kutsal değil. Kutsal olan mazlumun yanında olandır. Allah'ta dürüst olandır. Peygamberde dürüst olandır. Merhametli olandır. Müslüman görünümlü sadistler, Suudi dediğimiz adamlar, bunların bunları teraziye tart, bin defa Amerika'yı tartar. Daha dün eğlence yapıyorlar adamlar. Araplar değil bunlar. Şu anda Orta Doğu'yu kasıp kavuran Yahuda dediğimiz bu yapı Siyonizmin kurulduğunda ilk ülkemizin başındaki İnönü dediğimiz adam evet evet dedi, sen bu ülkeyi kur. İlk tanıyan İnönü'dür. Bu Siyonizmi ilk tanıyan İnönü'dür. Niye rahmet okuyacağım ben? Mecbur muyum rahmet okumaya? Devlet başkanı devlet erkanı olabilir. Ama devlet erkanından, Firavun da devlet erkanıydı. Ben dinime, vatanıma, mukaddesatıma yar olanlara rahmet okurum. Sen her türlü işi yapacaksın, rahmet okuyacağım. Mecbur muyum rahmet okumaya? Mecbur muyum ya? Böyle bir şey var mı yani? Ben inanç hürriyetimi kullanıyorum. Hakaret sözüdür. Ben hakaret etmiyorum. Niye hakaret edeceğim? Bana ne ya? Öldü gitti. Nereye giderse gitsin. Zaten orada yazıyor. İsmet İnönü diyor. Ruhuna Fatiha yazmıyor adamın mezar taşında. Sahi söylüyorum ha. Ruhuna Fatiha yazmayan mezar taşı. Bilmiyorum, bana gösterdiler de doğru mu yanlış mı onu da bilmiyorum.
Neyse yazsa da okumam zaten ya. Mecbur muyum okumaya? Sen dinimi kaldıracaksın, Kur'an'ı kaldıracaksın, ulemayı asacaksın, her türlü işi yapacaksın. Yaptıklarım bunlar ya. Babam bizzat gözümden gördüm diyor. Ben rivayet falan yapmıyorum yani. Tarih kitabından okumama gerek yok. Babam gözümde caminin içerisindeki samanları gördüm diyor. İnönü dönemi. Mâ kâne lil müşrikîne en ya'muru mesacidallah. Müşrik cami yapmaz diyor. Kur'an. İnnemâ ya'muru mesacidallah men âmene billahi vel yevmil âhir. Allah'a ahirete inanan diyor cami yapar diyor. Menderes Allahu Ekber dedirttirdi, cami yaptı. Özal yaptırdı. Rahmetli Erbakan yaptırdı. Reis yaptırıyor. Allah hepsine hayırlı ömürler. Yaşayanlara rahmet eylesin. Camiyi kapatanlara lanet olsun. Kim? Ne bileyim ben kim? Kim ise işte. Yani niye rumuzlu konuşuyorum ki ben de sabah sabah? Herkes biliyor. E o zaman cennete kadar yolunuz var ya. Allah sizi cennetten başka bir yere göndermesin inşallah. Duam tutar ha. Ben sağlam dua ediyorum. Zalimleri sevmiyorum. Hainleri sevmiyorum. Kahpeleri sevmiyorum. Dürüst ol ya. Delikanlı ol ya. Zalim var, mazlum var ortada. Hala adam siyaset yapıyor, bilmem ne yapıyor da şunu yapıyor, bunu yapıyor. Laf çeviriyor, şunu yapıyor falan. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hudeybiye'de anlaşma yapıyor. Bu anlaşmayı hemen müşrikler bozuyor. Ülkemizde çözüm süreci yapıldı. Anlaşmayı bozdular. Fatih Sultan'ın babası anlaşma yaptı. Anlaşmayı bozdular. Mevla Teala da fetihler nasip etti. Şu anda bütün dünya birleş milletler, işte A B dediğimiz orada kadın, çoluk, çocuk öldürülmez, hastaneler, okullar bombalanmaz vesaire vesaire vesaire. Biz medeniyiz, uygarız, çağdaşız, muasırız, medeniyetiz falan filan, u gürültü, patırtı, kibir abideleri, büyük adamlar falan, hepsi zalimin etrafına toplandılar. Bunların efendim medeniyetleri bu işte. Gör, gör artık gör. Osmanlı bir tane kadın, çoluk çocuğa tarih boyunca dokunduğunu ispatlayan gösteremezsin. Bunu hep anlattım. Resulullah Efendimiz işin başı, şeriatın başı Resulullah Efendimiz'dir. Şeriatın başlangıcı budur. Şeriat ne yaptı? Resulullah Efendimiz Mekke'de kendisine ihanet edip kendisini yurdundan çıkartanları hepsini Mekke fethinde şimdi geldi. لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامِ. Kabe'ye gireceksiniz. Mekke fethedildi. Kimseye dokunulmadı. Bırakın dedi şu silahları. Bıraktılar ve orada huzur tesis edildi. İslam öldürmekle uğraşmaz. Yok etmekle uğraşmaz. Zalim de olsa bırak onu der. Bırak der ve Mekke müşrikleri Müslüman oldular. Müslüman olunca da İslam çok güçlendi. Allah Amerika'ya da insaf nasip eylesin de şu Orta Doğu'ya huzurun tesisine vesile eylesin. Orada da bir azgın bir yapı var. Fakat Amerikan halkına baktığınız zaman onlar da muzdarip bu işte. Hadisi şerife baktığımız zaman kıyamet günü azıcık bir grup لَتُفْتَحَنَ الْبَيْتُ الْاَبْيَض diyor. Sahih Müslim'de Beyaz Saray fethedilecek diyor. Ve halk karşı çıkmayacak. Bu kadar gavurluk, bu kadar dünyanın başına bela olduk, bu kadar zulümden biz de bezdik diyecek ve oradaki azılı evangelistler vesaire devrilecekler. Ve ondan sonra orada adalet tesis edilecek. İnşallah o günler gelmiştir inşallah da Orta Doğu'da böyle bir huzur tesis edilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke halkı müşrik değil miydi? Resulullah Efendimiz'i Mekke'den çıkartmadılar mı? Efendimiz Aleyhisselatü Mekke'yi fethetmedi mi? Fethedince hepsi Müslüman olmadı mı? Bazen işler birden değişebilir böyle. Allahu alem yani. Rusya'dan hayır beklemiyorum. İran'dan zaten beklemiyorum. İslam alemi zaten paçavraya dönmüş. Çöp kadar değeri yok. Bazen olur ki böyle tamamen rüzgar tersine dönebilir. Allahu alem. Bilemiyorum. Allahu alem yani. Bu yani gavurlar inşallah gavurluktan bezer. Bizim yerli gavurların insaf edeceği yok. Hala Müslümanlara terörist diyorlar. Allah bunları yerin dibine geçirsin.
Başka bir şey demiyorum. Islah duası da yapmıyorum. Çünkü bunlar azıtmış yani. Böyle azıtmış. Ancak burada umudum böyle gavur olduğu halde gavurluktan bezenler. Hazreti Ömer misali. Yani seçerek konuşuyorum. Hazreti Ömer müşrikleri gördü. Geldi ve adaletin zirvesi oldu. Ama gavur hayranı olanlara Mevla o izzeti nasip etmiyor. Sen gavur hayranı ise daha paçavra oluyor. Adam gavurların içerisinde gavura düşman olunca bu sefer hakkı iyi görüyor. Hakkı iyi görünce de adaleti tesis ediyor. Akıllı insanlarsınız. Onun için ben cümleleri net söylüyorum. Allahu alem tabi bilemiyorum. Yani kaderi ilahi Rabbim Celle Celaluhu'nun hak şerleri hayır eyler. Şerden hayır çıkar mı? E Mekke müşrikleri Resulullah Efendimiz'i kovmadı mı? Kovdu. Kovduktan sonra Resulullah Efendimiz onları himayesine alınca Mekke müşrikleri dediler ki ya Müslümanlar bize bir şey yapmıyor. Şu anda dünyada diyor ki ya biz bunlara zulmettik. Öldüren biziz, yok eden biziz, mahveden biziz. Adamların etrafı duvarla çevrilmiş. Hala adamlar esirlere güzel muamele ediyor. Gazze halkı yaşlı oldukları için bunlar bakar ki takat yetiremiyor tünellerde vesaire. Onları geri teslim ediyor. Ama medeni, çağdaş, uygar uçuşuyor havalarda. İnsanları elini ayağını bağlıyor, yerlerde sürüklüyor. Videoları görüyorsunuz. Bütün medeni, uygar insanlar da bu canavarlığı seyrediyor. Mevla gavurların maskesini açıp onların ne denli densiz olduklarını gösteriyor bize. Gavurun içerisinde insan olanlar da var. Müslümanım deyip de gavur olanlar da var. Bunlar ayıklanıyor şu anda. Allah insaflı gavurlara kuvvet nasip eylesin de samimi Müslümanlarla birlikte bir huzurun tesisine muvaffak olunur inşallah. Ne acayip değil mi? Böyle oluyor bu işler. Üstadımız Mahmud Efendi'ye birisi dedi ki efendim böyle oturmak da olmaz. Cihad edeceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Efendi Hazretleri dedi ki buradan olanlar oraya gider, oradan olanlar buraya gelir. Ondan sonra vakti saati gelince Mekke'nin fethi gerçekleşir. Öyle paldır küldür olmaz bu işler dedi. E dedi böyle dervişlik de olmaz dedi. Gavur oldu. Tescilli gavur. İsmini verebilirim. Edip Yüksel diye birisi. Hadi söyleyeyim, bir sakıncası da yok. He, azılı bir gavur oldu adam ya. Allah şerrini başına çevirsin. Babası da Sadrettin Yüksel. Büyük ilim ehliydi. Öyle yani bu dünya bir acayip. Koca Nuh Aleyhisselam'ın oğlu gavur. E ne yapacaksın yani? Koca İbrahim Aleyhisselam'ın babası söyleyin gavur. Putperest. Böyle yani bu dünya. Yani Türk'ün kutsalı yok, Arap'ın kutsalı yok, İngiliz'in kutsalı yok. Amerika'nın söyleyin kutsalı yok. Kutsal olan adaletli olandır, merhametli olandır, şefkatli olandır, insan olandır. Mazlumun yanında durandır. Zalimin yanında duracaksın. E Allah da seni zalimlerle tarumar eylesin inşallah. Ne yapayım? Lekad sadakallahu rasûlehu rü'ya bil hak. Allah Habibim senin rüyanı hak olarak tasdik etti. La tedhulunnel mescidel haram. Siz Kabe'ye gireceksiniz. İnşallah Allah'ın dilemesiyle. Aminin emniyetle. Allah'ım bize de Kudüs-i Şerif'in fethini nasip eyle ya Rabbi. Bizleri de vesile eyle ya Rabbi. Muhallikine ruusekum. Başınızı tıraş edeceksiniz ve mukassirin kısaltacaksınız. La tehafun. Korku yok. Fe alime ma lem te'alemu. Bilmediğinizi Allah bilir. Bilmediğinizi Allah bilir. Orada mesela Kabe'ye gidemediler. Umre yapamadılar. Geriye döndüler. Sıkıntı oldu. E şu anda dünyada neler oluyor? Gazze halkı dünyanın en büyük mazlumu ve oradaki insanlar en büyük Dünyanın en büyük şehitleri oluyorlar. En büyük şehitleri. Niye? Ne Müslümandan fayda görebiliyorlar. Gavur zaten belli. Bütün küffar-ı alem toplanmış. Yani Allah öyle bir Allah ki bütün küffar-ı alem etrafı beton duvarlarla çevrilmiş. Su yok, elektrik yok, yiyecek yok, hiçbir şey yok. Bütün uçaklar, gemiler, helikopterler, silahlar, tanklar, tüfekler insan sayısından fazla orada gavurun elinde silah var. Şu anda Mevla bütün gavurların nedenli densiz olduklarını kendi yüzlerine çakıyor. Gavurlar bunu düşünmüyor mu? Vallahi düşünüyorlar. Gavurların medeniyeti bu işte. Çağdaşlığı bu, uygarlığı bu, evrensel beyannameler bu. Ey gavurlar, işte yaptığınız ortada. Bütün dünya olarak siz buna deyin ki ne yapıyorsun sen? Bu gavurluğa sığmaz niye demiyorsunuz? Allah gavurların maskesini düşürüyor. Gavurun medenisi, çağdaşı, uygarı diye bir şey yok. Gavur canavardır. Canavarlığını Mevla şu anda bütün dünyaya gösteriyor. Bu senin ülken, senin toprakların, senin yerin, burasını sen ay işgal etmişsin falan. Burası hadi senin vatanın olmuş. Öyle diyelim hadi. Dünya olarak konuşuyorum. Dünyevi olarak. Dinen veyahut da merhameten değil. Dünya gerçeği olarak. Dünya gerçeği olarak buraya, oraya gittiğin zaman İsrail'e uçarsın. Uçuş odur. Tel Aviv'e uçarsın. Tamam. Burası senin toprakların, senin vatanın. Bu adam bunu bilmiyorsa ey dünya, Avrupa, Amerika, buna de ki ya bir dakika bu gavurluğa sığmıyor. Niye demiyorsun? Niye etrafına toplandın? Devam diyorsun. Gavurların maskesi düşüyor. Gavurların medeniyeti, uygarlığı, çağdaşlığı, bilmem neleri bilmem neleri. Ey Müslüman, artık içindeki gavurluk hayranlığını bırak. Müslümanım diyenlerin içi gavur hayranlığıyla dolu. Ya şimdi anla bari bu işi ya. Şimdi de anlamıyorsan sen de gavursun o zaman. Efendi Hazretleri bunu çok derdi. Müslümanım görüntüsünde milletin özünde gavur hayranlığı var derdi. Bin defa duydum. Bin defa duydum. Vallahi böyle. Şu anda net olarak görülüyor bu. Adam kadın, çoluk çocuk, bebeği katlediyor. Adam diyor ki onlar terörist diyor. Ve memleketin adamı söylüyor. Ve güya bu tarafta olduğunu zannettiğim, zaten ben hiçbir zaman zannetmedim o adamı da. Tahmin edin kim olduğunu. Allah zalime sahip çıkıp da mazluma laf söyleyenleri, zalimleri onlara musallat etsin inşallah. Bu ne haldir ya? Gavur insaf ediyor, vicdan ediyor, ellerini kana buluyor. Diyor ki siz katil oluyorsunuz diyor. Beriki taraftaki ise katile sahip çıkıyor. Etme bulma dünyası burası. Oradan buraya gelir, buradan oraya gider. Hiç sıkıntı yok. Allah mazlumlara selamet nasip eylesin. Bunlarda ne hikmetler var dersin. Mevla Celle Celaluhu yeryüzünü, burası darı karar değil ki, imtihan yeridir. Mevla gözünün önünde mazlumları, kadın, çoluk, çocuk, adamın evi, barkı, yuvası, her şey yıkılır. Sen de seyredersin. Kimisi o zalime sahip çıkar, kimisi o mazluma sahip çıkar. Bu işler böyle. Müslümanım diyen adam zalime sahip çıkar. Gavur dediğimiz adam mazlumun yanında durur. O gavur dediğin adam Müslüman olarak iman nasip etsin ki Allah nasip etsin. Buradaki adam da cehennemin dibine gavur olarak geberir. Cehennemin dibine gitsin o da. Başka bir şey demiyorum. Hiç başka bir şey demiyorum. Ayıklanma vakti. Ya göremiyorsan senin gibi basiretsiz bir adam ne, ne olacak yani? Özü gavurlukla dolu bir adam. Muhallikine ru'usekum mukassirun la tehafun. Fealime ma lem ta'lemu fecale min duni zalik fethan kariba. Allah bunun ötesinde size çok yakında bir fetih nasip edecek.
Kargaşadan sonra bunlar gelir. İnşallah. Rabbim hiç tahmin etmediğimiz şeyler olur da o gavurlardan insaf edecek olanlarla ülkemiz şöyle tek başına yapar ülkemiz Allah'ın izniyle ya. Ya söylemek istediğim bir şeyler var da neyse. Yani ülkemizin şu anda bazı şeylere kalkışması veya geri durması veya müdahale etmesi veya etmemesi meseleleri, bunu dikkatli cümle kullanın. Çünkü şu anda bütün oyun gavurun A, B, C, D, E, F, G alfabedeki bütün harfi say, ondan sonraki de devam etmen lazım. Yani gelir orada seni kışkırtır kışkırtır, eskaza orada bir şeyler olduğu anda gavurda din iman yok, ahlak edep yok. Allah muhafaza, ülkemizin birkaç yerine birkaç bir şey yaptığı anda Türkiye elli sene yüz sene geri gider, perişan olur gider. Bu işin şakası yok. Dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Bunu özelde size anlatayım. Bazıları böyle saçma sapan cümle kullanıyorlar. Şunu yap, bunu yap falan. Yani neyse, rumuzlu konuşayım. Akıllı insanlar çözsünler. Onun için cümlelere dikkat edin. Cümlelere dikkat edin. Allah ülkemize selamet nasip eylesin. Şu anda tek ayakları üzerine durmaya çalışan burası. Onun için bir şey yapmaya kalkıştığın anda içeridekiler sana en büyük zararı verecek. Ha, bu buradan başlayayım o zaman. Kimden bu işi yapacaksın? Onu da söyleyeyim o zaman. Bilen varsa söylesin. İstanbul'un fethini kim gerçekleştirdi? Cevap verin. İstanbul'un fethi. Ben kolay soru, esas soru o değil. İstanbul'un fethini kim yaptı? Söyleyin. Fatih Sultan. Peki Fatih Sultan bu fethe karar verdiğinde halkın kaçta kaçı yapalım bu fethi diye taraftar olmuştur tahmin edin? Yüzde otuz beş, yüzde kırkı geçmedi. Tabii İstanbul Osmanlı döneminde yüzde kırk, yüzde otuz civarında. Çünkü sonuç fetih olduktan sonra halk sahiplendi. Ama o zamana kadar bizim buna gücümüz yetmez, şunu yapamayız, bunu yapamayız. Candarlı Halil mesela şiddetle karşı çıktı. Dedi ki sen gençsin daha, dedi toysun. Orada dedi binlerce en kıymetli akıncılarımız ki on dokuz bin Osmanlı'nın en kıymetli akıncıları orada şehit oldu. Yani o akıncıları da bir anda yetiştiremiyorsun yani. Yani İstanbul öyle fetih öyle kolay gerçekleşmedi. Altın tepside sunulmadı yani. Öyle miting yapmakla falan olmadı yani. Bu durumda sonuç ya olumsuz çıkarsa bu kadar cengaverin şehit olması meselesi orada artı eksi meseleleridir. Yani bir şey yaptığın zaman meselenin bütününü iyi görmek lazım. Benim duam Allah ülkemize selamet, İslam aleminin de selametine vesile eylesin. Allah ülkemizin içinde ve dışındaki kötülerden muhafaza eylesin. Bir şey yapacağın zaman kim de yapacağına da bakacaksın. Bunu işi kimde gerçekleştireceksin? Yola çıktığın zaman kim peşine gelecek meseleleri var. Neyse, bu konu müstakil bir konudur.